Şu an kütüphanedeyiz. Downer kütüphanesindeyiz. Ve dersi bekliyoruz. Her yer çok sessiz. Hava çok bulutlu. Öyle başka bir şey yok. Sınav haftamız yaklaşıyor bu arada. Haberiniz olsun. Bol bol.
Şuraya bağlayayım şeyi konuşuyorum. Dedim ki Raziye Hocam, şimdi biz göstergelerle konuşuyoruz. Eğer bunu aşabilirseniz insan, şimdi sen Almanca öğrenmek istiyorsun, sen Fransızca fark etmez. Nereden başlayacağını bilirsen gerçekten bu iş çok daha kolay olur. Başlaman gereken yer, hiçbir dil bilmediğini, sadece Türkçe bildiğini varsayalım. Bu işin
Hi guys. Canım okuluma arada bir geliyorum ama tam gününde geliyorum bu arada. Nasıl oluyorsa etkinlikler <laughs> kaçmıyor. Ama dersler bayağı bir kaçıyor tabii ki. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Hello. Vize haftasına girmiş bulunmaktayız. İlk vizelerim. Hiç heyecanlı değilim. Aksine çok tedirginliğim. Çünkü hiçbir şeye çalışmadım. Şimdi çalışmam lazım ama. Bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. İlk sınavım kalkülüs. Mat 150. Yani çalışsam aslında korkacağım bir şey yok. Çünkü lise konuları. Ama çalışmadığım için deli gibi korkuyorum şu an. Benim bu rahatlığıma bakmayın. Gerçekten. Kahveden de kesildim bu arada. Bilmiyorum ne yapacağım. Kahvemiz de yok artık. Tek enerji içeceğimiz de yok. Olsun be. Biz yine de yaparız sanki. İnşallah. 150'yi çekmek istiyorum yani tepki videosunu bilmiyorum. Aklımda olursa gerçekten çekeceğim. Sınav notumun. Evet. Bugün editing'e ayırdım. Cuma günü bugün editing yapacağım. Sonra yarın kalkülüse başlayacağım İnşallah. 2 günde bitirirsem çok mutlu olacağım. Çünkü Pazartesi günü gireceğim sınava ve pazartesi günü sınavdan sonra da şeye çalışacağım. Linear algebra'ya çalışmam lazım. Algebra, algebra, algebra. Neyse. Of of. Çok derdim var. Olsun, bir şey değil. Neyse. Öyle. Bugün de böyle kapatalım. Bye. Guys, size çok güzel bir şey göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? Burada şu şey var ya, şu ders. Uf. Yani full çekeceğimden emin olabilirsiniz, tamam mı o dersten? Yani Türkçe araba ne diye soracağımdan eminim bu arada. Hello. Çapam.
Çok çirkinim. Niye? Ama yok, güzel görünüyor.
Aynen.
Oo.
Evet. Tamam, arkamız bayağı insan.
George var mı?
Kafam güzel. Neyse. Buraya bakar mısınız?
Birileri de kocasına hesap veriyor. Onu da çek.
Geri çevirme yok değil mi sizde? Neyse böyle. Bu hesap veriyor şu an.
Korku korku titriyor titriyor. Yazık ya, bu kadar da kocadan korkulmaz.
Şahnaz Afam hali ne alaka ki falan tarzında bir şey var. Neyse işte.
Ay.
Haftaya vizeler başlıyor ve bizim haller.
Hangi vize?
Maksat Çay'dan geldim.
Nerede?
Ha, yarım saatte gelip
Nerede?
Öyle.
bardak maçtan yok derdi.
Çok güzel. Uzun zamandır bir arada bir şeyler yapmamıştık.
Bir saat YouTube'a geliyor,
Bugün ilk değil, uzun zaman sonra
Maçtan koca geçiştirmek için aydan.
Bu böyle götürmek.
ilk. Yani. <laughs> Evet, bunları bu arada YouTube'um için çekip tutmam. Sizlere göre koyamam onu.
YouTube'da maçlar
Bu anlaşalım başlasın.
Koyunlarına peki.
<laughs> Öyle. O kadar profesyonel.
Ulan ağzı kadar bir pizza.
<laughs> Bugün özel gün mü ya? Munça dolu olmuştu böyle.
Yok ulan herkes şekilde altıncı işlemi doldu.
He. Ha, bugün 6. gün değil ki.
İşte evde altıncı.
Ha.
Kızım kaçırır.
Yarısı da öğrenci zaten.
İşte hot dogumuzu beklerken.
Bu beçara altıncı yine Türkiye.
Yarın çalışmaya başlayacağım. Bugün editlerimi bitirdim. Bitirdim bugün editlerimi. İşlerimi bitirdim.
Ben okumasın.
Görüşürüz.
Öyle.
Bu hazır var ha. Geldim. Sen gel diye buraya kola getirsinler üstüne geleyim.
Uyan güzel aç gözünü. Biz ne mete? Dinle aşığın sözünü.
Ha, geldi.
Suyumuz var gelmedi bu arada. Söyleseydiniz.
Yemen. Bana verdim yemen.
That's hot dog.
Vişne bir tarafında.
Bu da chicken.
Mantarı var
Suyumuz var. Niye almadınız lan? Açmadınız lan? Açmadın mı?
İşte. Tam yine bir tane
Aynen.
Hmm.
Ya hadi.
Şuna cevabını etti.
Dıdın, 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 dın, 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 dın,
Ya dişle direkt dedim sana.
Aa, mahvetti içine bu arada.
Sorry.
Ben sizi tanımıyorum. Pazar gününden selam. İyi akşamlar diyeyim. Çünkü biraz gece oluyor bizde. Biraz oluyor ama. <laughs> Bakın. Yuu. Yemeğimiz bugün, yemekte kendimleyim. Kendimle date'e çıktım bugün. Ev halkı yok. Şaşırdık mı? Şaşırmadık, her zamanki halleri. Yarısını bitirdim. Matematiğin yarısı kaldı. Bakalım onu da bitireceğim. Moralimi toplarsam. Yani iki filmi bitirdim. Biliyorsunuz sınav haftasına özel film ayırıyorum. O dinginliğimi rahatlatsın diye, o stresimi rahatlatsın diye. İşte onları bitirdim. İkincisinin yarısındayım filmin. Konuları bitirince de bitireceğim ya da onu izleyip motivasyon alarak sonra şeye geçeceğim. Öyle. Hello, pazartesinden selam. Saat 13.52, sınavdan çıktık. Güzel bir mekanımıza geldik. Bizim favori mekanımız. Hemen hemen etrafı gösterelim hemen. Bakar mısınız bu çok mükemmel. Bir de benim üstüm var. Doğayla iç içeyiz yine. Öyle sınav güzel geçti. Hiçbir sorudan emin değilim. Ama gelecek sınavla ilgili planlarım oturdu kafamda en azından. Mükemmel bir şey yapacağım gelecek sınav. Bu sınav pek de umurumda değil aslında. Yani puanım falan ilkti çünkü. 150'den ilk defa girdim ve normal. Güzeldi. Yani tadını çıkardım sınavın. Pek de stresli değildi. Sınav zor da değildi. Hocamız ekstra ekstra puan vermiş maşallah. Bonus puanlarımız çoktu yani. Öyle. Yarın Türkçe var. Yarın görüşürüz o zaman.
Selam. Salı gününden. Ben bu video işini, vlog işini unutuyorum ya. Evet. Exam geçti. Türkçeden de bugün. Bu çektiğime eminim yani. Evet. Resimdeki masa falan vardı. Onları bulun yazmış. İşte masa nedir? Eşleştirin resimlerle falan. Onun dışında Mustafa, Ali falanlarla görüştük. Onlar da çünkü Türkçe sınavına giriyor. Tek ortak şeyimiz o. Bayağı eğlendik yani. Aynı sohbet muhabbet. <laughs> Çok güzeldi. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Biraz çalışmamız lazım. 106'ya yarın misafir olduğu için çalışamayacağım. Ve Şahnaz ablama söz verdim, yarın onunla ilgileneceğim. O yüzden bugün full çalışmam lazım. Perşembe günündeki sınava. <sighs> Bye. Sevgiyle kalın. Come, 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 Ali. Send selfie. This video. This selfie. Look at Ali. Look at Ali. So change. And Mustafa. And next. Konyalı. Yeah. Anas. Anas nerede? Anas şuralarda.
Of course, for you.
<laughs> Just for you.
For you it's so easy because you speak Turkish.
Yeah, of course.
How's the exam?
So good. So easy.
In Turkish, say in Turkish.
Çok güzeldi, çok kolaydı. Muhteşemdi.
تركيبة امتحان كيف؟
امتحان جميل جدا جدا والله.
Senin nasıldı?
Yeah?
Senin nasıldı exam?
Çok güzel.
قالت لك الامتحان كيف؟
Çok güzel.
Çok güzel.
شوف
Ben adım Anas.
اها.
Benim Sudanlıyım.
ايوه.
Aha.
اه.
The exam is so easy for me because I speak Turkish now. و goodbye. Güle güle.
Bye. Güle güle. Selam Perşembeden. Nasılsınız? Bugün matematik 106 var. Linear algebra. Algebra yani. Cebir. Bakalım nasıl geçecek. Hiçbir şekilde hazırlanmadım bu arada. Dün çünkü misafir vardı. Misafirimiz vardı. Onlara şey yaptım. Akşama onlara hazırlık falan filan, bir de birkaç bir işim vardı. Onlara odaklanmam lazımdı. Yani zorundaydım aslında. O nedenle matematiğe çalışmadım. Sabah çalışırım dedim, akşam çalışırım dedim. İkisinde de çalışmadım. Yani uykuya doyamadığım bir hafta. Genelde böyle değilim ama ne kadar uyusam da doyamıyorum ya uykuya. Allah'ım ya Rabbim. Bugün yani o nedenle sürekli uyudum. Yolda bile uyudum ya Allah aşkına. Of.
Burada güzel bir amcam var. O bana kahve veriyor. <laughs> Kahvemi aldım. Birazdan kendime geleceğim ve özetlere bakacağım, o kadar. Artık Allah ne verdiyse. <laughs> Seviyorum dersimi ama o sınav bu sınav değil. <laughs> Olsun. Biz yine de çalışacağız tabii. Görüşürüz. Çıktık. Guys, I forgot everything about linear algebra. I think I can remember everything, but I can't. Why I can't? I don't know. I'm so excited about solution, <laughs> but it's okay. I think it's okay. Normal. It's normal, yeah. I'm shocked now. <laughs> I forgot everything, all details, formulas. Oh, yes, that's life. <laughs> It's okay, it's not problem because it's my first linear algebra exams. Maybe next exams we will be okay, we will be fine. Yeah, it's normal. Like that, not a bad life, but <laughs> it's a bad day, not a bad life. It's okay. Yeah, guys, it's first season for me. Yeah, that's all. See you tomorrow maybe, or 2 hour after 2 hour maybe. I don't know. Yeah, maybe. My mom today is free, so we can go anywhere. Yeah, I'm waiting for a bus. Yeah, bus time 2:30 today. Now time is I don't know time <laughs> because I can't see. It's video, so I can't see. Okay guys, see you, take care. I love you. I love me. I love my exams <laughs> week because that's stressed, but it's so good feelings. Yeah, I feeling so good. See you. I love you. Yeah, taking place. Okay, guys. Look at my hair. Wow. It's so good. Amazing. Look at, yeah, it's so good. Feeling so good. Yeah. Doodoo. Sınav haftasında bu kadar <laughs> heyecanlıysam yani normal günde tahmin bile edemiyorum kendimi. Yeah guys. Canım okulum ya. Ben bayağı sevmeye başladım okulumu. Okay, see you tomorrow maybe. After exam maybe.
Kopya verecek bu yine. Yine bana kopya verecek.
Hello yatağımdan. Tatlım benim. Tut. Şimdi ben çok unutkan biri olmaya başlamışım mı galiba bilmiyorum ama onun için unutmuşum bugün tepki videosu çekmeyi. Yani bugün İngilizce sınavım vardı ya ondan. Ama bir şey değil. Şimdi hatırladım. Neyse ki unutarak uyumamışım. Yani.
Şimdi çok güzeldi sınavım. Biraz geç girdim çünkü genelde çok vakit veriyorlar ya. Bayağı israf oluyor <laughs> falan diyormuşum. Kahve falan içtim sabah evden gittiğim için. 12.30'da falan da sınavım. Rahat rahat gittim yani evden. 10'da falan çıktım. Öyle gittim, kahvemi falan içtim, sakinleştim falan. Sonra sınava girdim. Mis gibi bir sınav atlattım. Çok güzeldi o konular. Allah'ım, yeni bilgi edindim. Şey yani çocukların şeyini koyuyorlar galiba. Üniversite öğrenci araştırma sonuçlarını koyuyorlar galiba. İlk konumuz kokular. Neden kokular böyle önem veriyoruz kokulara, onu anlatan bir paragraf vardı. Çok güzel anlatmış, hoşuma gitti. İkincisi işte öğrencilerin neden şeyi çok teknoloji bölümünü çok seçiyorlar. Onun sebeplerini falan anlatıyor. Bir de şey ya, diğer üçüncü konumuz da şeydi. Bu yapay zekaların insan beynini okuyabilmesi nelere yol açıyor, neleri öğrenmemizi sağlıyor falan filan. İşte onlar çok güzel şey yapmışlar, yazmışlar yani. Sadece bunlar vardı, evet. Bunların bayağı bir soruları vardı işte. Eleştiri, bakış açısı bilmem ne, oradan buradan işte öyle. Bir de vocabulary vardı tabii ki. Onda da zaten çok bir şey yoktu. Hoca çok bir şey vermemiş. Güzeldi yani. Çok güzel geçtim. Sonuna kadar kullandığım ilk sınavda şeyimi. Genelde yarım saatte falan çıkıyorum. Ya yapamadığımdan, <laughs> ay bildiğimi yaptığımdan ya da işte çabuk yaptığımdan, hepsini bildiğimden, ama bu sınav enteresan şekilde güzel de hissettirdim. Çabuk yani sonuna kadar kullandım. Bir de süremiz de azdı zaten. Öyle sonra eve geldim. Annem aldı beni. Beraber akşam yemeği yedik. Sonra ablamlarla falan buluştuk. Teyze hoşum kude. Öyle. Ve ben kendim eve geldim. Gunca ablam eve bıraktı beni. Onlar kaldılar tabii ki. Benim dedikodumu yapacaklarmış. <laughs> Beni gönderdiler. Beni konuşacaklar. Bakar mısınız bu elitliğe? Böyle de elit bir insanız yani. Şaka şaka. Okey, ben de şimdi film falan izleyip uyuyacağım. Yarın bilgisayar var. Computer Science.
I'm so excited, that's why I sleep early today. Okay. İngilizcemiz buraya kadardı. Ben çok güzel bir İngilizce konuştuğumu iddia etmedim. Sadece konuştum. Bye. Take care. Good night. Sweet dreams. Sağlıkla kalın. Yarın görüşürüz.
Canım anamın. Her zaman beni ilkokul çocuğu gibi. Bana araba sürmeyi öğretmese bu olur. Öyle sınavım çok güzel geçti. Çok kolaydı. Hocamız kolaydı. Zaten ders de kolaydı. İşte sadece kodlama falan işte düzelttim. Birkaç test falan basit o zaman.
Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma göster kendini. Belki zamanla teker teker silirler Anlarsın ki
Evet, en azından düşük öğretmenim. Şu an uykusuzum, çok uykusuzum. Uyku düşünce yok.
Sen de yaz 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 bir yaz bütün
Niye? Çünkü canım kızım için erken kalktım diyorsun.
Yanılırsam çık karşıma kendini.
Onun için her şeye değer.
Belki zamanla teker
Salı. Welcome to Salı. Bugün matematik 163, Descartes Mathematics falan vardı. Sınavda ama full testti. Son sınavımdı. Mükemmel bir şekilde atlattık. Kolaydı ama ben çalışmadığım için onu da yapamadım. Ama olsun. Sağlık olsun canım. İşte şaka maka öyle yani. Bakalım neler olacak. Bugün finalde. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Akşama Şakilerle görüşeceğiz. Belki bir şeyler çekerim, size atarım. Bye. Oha, cidden miyiz? Seni çekeceğim ha. Şarkı boyunca seni çekeceğim. Düşmekten.
Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok.
Evet, değiştirdim şarkıyı.
Hayır, hep senin istediğin şarkı oluyor.
Bu son. Bundan sonra Malakat, tamam.
Hayır.
Yok, Malakat açacağım. Bu bitsin. Bizim şeyimiz. Söyle ha. Tamam.
Qizargan uyalganida yurakkina mazorlarda.
Ariqning bo'yida, bo'yida, bo'yida.
Maysana milaning Chicharsa o'ynabmiz satrning to'yida.
Ochilgan bo'yida.
Ko'zlarim Muhabbat ko'yida.
Hadi söyle. Hazır mısın?
Menga bermagin jarohat, yuragim davosi.
Malohat. Böyle duracağım mı? Hı. Allah. Apa çok üzgün çıkıyorsunuz. Oysa ki ne kadar mutlusunuz.
Daraxtda Olmasan shamdisan, alovsan, boshimga balosan, nechun uyalma.
Hadi. Adam yürüyüşteymiş.
So'ndirding.
Halam yürüyüşteymiş mi?
Bo'yida, bo'yida, bo'yida maysana ochildi milaning bo'yida. Chicharsa o'ynabmiz To'yida ko'zlarim chaqnaydi muhabbat ko'yida.
Bye bye. Malahım.
Yuragimga dog' bo'ldi.
<laughs> Tamam mı? Bitti mi?
Menga bermagin jarohat. Yurak.
Hangisine? Evet.
Uksuzunuz. Bartın bolsa uksuz dökülün.
Ellerinize sağlık apa.
Uksuz döküler.
Evet. Hı.
Var ne?
Ben Yoktur zannettim sizde uksuz, o yüzden söylemedim.
Hani göre reseptinde dökmedim. Almalı.
Hadi hadi apa.
Yavdır. Ay yanında kimden alırsınız ya?
Tamam, uzaktan hadi. Oo. Hemen. Ne hissediyorsun? Birazdan hot dog yiyeceğiz. Daha önce denedin mi hot dog?
Oley.
Denemedim. Denemedin mi?
Denedim.
Ha. Ha. İlk seferin olacak.
Bir tane de Mavi Gündüz Türkmenistan'da gitmeden önce onlarla yemiştim.
Okey. Hadi bye. Görüşürüz.
Teyzoş'un evinde de yemiştim.
Öyle mi? Yok be, gözün gözüksün. Kim olduğunu gözüksün. Yap bakayım. Ha. İyi iyi iyi. İyi ya, iyi ya. Ne var ya? İyi iyi mı? O uzakta. Başında. Neyse. Hiç yakışmadı. Haberin olsun bu arada. Hiç yakışmadı. Oldu mu 37 saniye mi yedin ha? Konuş. Kombinine bakın bu kızın kombinine. Kombini çok güzel. Ne çiğniyor? Bay bay. Kapattık ya hadi. Bay bay. Yes. Beni çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum. Gel öp bakayım beni. Hadi.
Afiyet olsun. İçini görebilir miyiz neler koydunuz? Ha.
Ketçap.
Başka?
Sosis.
Sosis. Şey koymadınız? Havuç.
Mayonez.
Yapılışı.
Bunu kim alamasa yerine koysun lütfen.
Aynen.
Bize de
Ben size çıkarayım ben makine geleyim.
Ben alıp taktım.
Ellerinize sağlık şimdiden.
Çünkü
Bakayım. Aman aman. İki de Şaki var böyle enteresan şeyler yediriyor bize.
da
Şey de olmuyoruz. <laughs> Ne zehirlenmiyoruz.
falan iyiydi. Bir de basma, atma, basma, koyma.
Of, of.
Şöyle bak.
Sizi zaten maşallah benim çevremdeki herkes tanıyor. O gün çapan ha o şey. <laughs>
Zaten yok siz
Ya var ya hep yerken videolarımız var aslında.
Bir de soğuk etmeyin de.
Yani o ayrı bir mesele şimdi soğusun. Ben bir yıl bol verdi mi?
Yok bekle. Göç bulanda zaten çak, lahman edecek.
Anne, sen.
Hayır lahman sevmiyorum baba.
Peçete var mı? Lahman çok güzel ya. Bak
Hayır sos dedim ben size.
Nasıl yapacak bir şey yok.
Şekil lahman mı soğuk mu?
Sos değil mi Şaki?
Ay ben ne bileyim ya lahman ya.
Sos. La.
Bu benim vaktanı yaptım.
Ben kaç sene beklemem lazım onu söyleyin.
Göçü doğru.
Kaçan edersen indi bunun.
25 dakika.
Şu altın cüne misin levaz gibi sabah çözse şu altın cüne çağırsam mı tutman kanı?
Sıfır oldu zaten karşısında.
Yapabilirsem.
Aynen. Sizler onlar çömleme gittin bak.
Ben de geleyim mi?
Olur.
Hadi let's go. Aa çalışıyormuş şuna bak.
Bitti.
Sonunda nasip oldu yemek. Hava şartlarına bakın.
Bakayım.
Havaya bakın.
Ketçap var mı bakayım?
<laughs> Yok havaya bakın. Gündüz gündüz hazırlamaya başladık bu arada. Şimdi 2 sene sonra unutursak.
Bu ne? Bu plastik.
Bizim bileklik gibi elimde taşıyorum. Yundum olmasa yine takıp mı odada.
Hadi bay bay.
Neme.
Sonraki gece görüşmelerinde. Uf Şaki zor edip yoğutan ya.
Bayat var öçür.